Ama Makbule ablacığım sen de niye sürekli annenden bahsediyorsun değil mi? Burhan Bey gibi arkadaşlarına böyle daha zevkli, eğlenceli, neşeli sohbetler yapsana. Daha bildiği mevzularda konuş. Dedikodu yap mesela. Ha?
Öyle mi diyorsun? Ha, tabii sen de fizik zayıf olduğundan kendini beğendirmek için bu tür numaralar öğrenmişsin. Ay ben hiç bilmiyorum ki.
Oldu Makbule abla. O zaman bu gece yine bir araya geleceğiz. Tamam mı? Sen daha böyle genel mevzular, daha eğlenceli sohbetler, dedikodu olsun bol bol. Tamam. Öyle şey yap.
Tamam, tamam hadi. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sağ ol.
Tabii zamanında kim bilir nasıl uğraştıysa kendini beğendirmek için o Cem enişteyi ayarlayacağım diye. Aman ayarladığı da bulunmaz Hindistan kumaşı olsa bari.
Allah'ım ya Rabbim, nerede kaldı bunlar ya? Yine ekmesinler Cem'in midesi bilmem ne diye.
Vallahi bana da bahane gibi geldi ama bilmem.
Nasıl yani?
Sizce bunlar iyi anlaşıyorlar mı Burhan Bey?
Bilmem. Sanki biraz böyle soğuklar değil mi?
Vallahi günahları boyunlarının altında kalsın ama bana da öyle geliyor.
Bence cinsel uyumsuzluk var aralarında. Tipik.
Ay! <laughs> İlahi Burhan Bey. <laughs>
Bak dinle bak, bak, bak. Şimdi senin kuzenlerin olduğu için sözün meclisinden dışarı. Ama yani şimdi şöyle bakmak lazım. İkisi de soğuk nevale değil mi? Yani söyle bak yani yukarıda Allah var.
Aramızda kalsın ama bence Aslı'nın hiçbir seksapelitesi yok. Böyle dümdüz yani, bunu sorarsanız.
Bence de ne bileyim yani öyle bir sıcaklığı, bir kıvraklığı yok. Şöyle bir fingirde desen hani böyle ağzımı bir şeyler yap falan, o kadınlar bile ne olduğunu bilmiyorum. Yani onların hiçbirisini yapamaz. Bak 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 nereye kadar?
Erkek de sıkılır tabii bir yerden sonra.
Tabii. Şimdi Cem Bey'den de ben açıkçası muhteşem bir performans beklemiyorum. <laughs> Yani ne demek istediğimi anladın sen.
Anladım, anladım. Ay, aşk olsun Burhan Bey. <laughs> Ulan Allah seni. <laughs>
<laughs> Ya ne yaptın? Her tarafımı kızarttın vallahi. <laughs> Evet, sigara böreği yer misin?
Yürü yürü yürü.
He.
Ay neler yapmışsınız Burhan Bey.
Al hepsini ye.
Ah.
Al.
Ay siz de yiyin.
Evet.
Allah aşkına.
Dur ben kendim <laughs> alırım ya.
Ay. <laughs> Sen şeyi biliyorsun peki de. <laughs> En üst kattakiler var ya.
He.
Evli değilmiş.
10 yıldır karı koca süsü veriyorlar ya. Üçkağıtçı bunlar ya.
Yüzsüzsüz yüzsüksüz oturuyorlar yukarıda. Hem biliyor musun adamın başka hanımı varmış. Nikahlı.
Aa, bundan hiç haberim yok. Vay kel vay. Vay kel vay. Gözlüklü haliyle kıstınızı tipli.
Yere bakan yürek yakan.
Allah'ım ya Rabbim, çok şaşırdım ha. Çay içer misin? Sen şey biliyor musun? Ben dedikoduyu hiç sevmem. Karakterime uygun bir şey değil. Aa, yaprak var ya.
Ay ben onu hiç sevmedim ya. Bir gizli bir cadılık var onda. Bak sonradan dediydi dersin.
Var, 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 var. Sen Volkan'ı biliyorsun.
Ay bilmem ayol, kuzenim Volkan.
İşte onun eski aşna vişnasıydı o.
Vallahi mı?
Vallahi tabii. O Selim var ya, şimdiki karısı. Biliyorsun. Ondan sonra o benim çok yakın arkadaşım. Onu ondan kapmak için ne numaralar, ne numaralar, ne oyunlar. Sanki Bizans.
Ben tahmin ettim ama. Böyle saf görüntüsü altında şeytan bir şey o.
Ya şeytan olmasa nasıl ayarlayacak 50 milyon dolarlık adam Kubilay Peynircioğlu. Koskoca bir peynir imparatoru. Bunu ayarlıyor. Yılların playboyu Kubilay Peynircioğlu'nun sürekli dizinin dibinde. Büyü mü yaptı acaba?
Büyü?
He.
Allah korusun. Büyü diye bir şey var mı? Yok yani büyü mı? Allah korusun şey. Aslar da gelmedi.
Ay boşver ya, aslıları şurada kendi kendimize muhabbet ediyoruz. Kekisini ya.
Yemeyeyim.
Ye ye.
Ay Orhan Bey. Ay. Kek süper olmuş. Ellerinize sağlık.
Ben sana tarifini yazarım bebişim. <laughs>
O zaman iyi anlaştınız. Ay hadi hayırlısı.
Ay bir muhabbet, bir muhabbet. Saate baktım 12 olmuştu. <laughs>
Makbule abla, yuvadan uçmak üzeresin. Hatta hadi uç artık.
Ya dur ya, daha fal yok, toz yok. <laughs> Ama duygularını açıklaması an meselesi.
Ay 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 ne güzel. Şimdi bu akşam yine Burhan'da bir organizasyon var. Dün çaya gidemedik diye bu akşamüstü bizi içkiye davet etti.
İçki mi? Ay bilmem ki. <gasps> Sacit duyarsa beni keser vallahi.
Hayır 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 hayır, duymaz, asla duymaz. Biz seni idare edeceğiz, hiç merak etme. Hatta Burhan Bey'e biz biraz geç kalabiliriz dedim. Aman biz otururuz Makbule bebişimle ne olacak şeklinde konuştu.
Bebişim. Kız Aslı. Gözlerin hain hain bakıyor ama kalbin aslında temiz biliyor musun? Sağ ol ya canım
<laughs> Geldin mi bebişim? Hoş geldin. Gel sana bir drink vereyim. Ay sana anlatacaklarım var biliyor musun?
Ya en sonunda.
Kıymalı börek mi bu?
Ha.
Çok şekersin bir bana. <clears throat> Malt viski mi seviyorsun yoksa şarap dünyasından mı?
Ay hiç fark etmez.
Gel gel. Mahan kızıymış, mahan kızıymış. Bana ne? Ne faydası var ki bana? Neymiş o? 40 defa geldi şuraya. Elinde bir çiçek, bir çikolata. Yok, tık yok. Eline mi yapışır? Şey, bu <coughs> Sacit Bey ciddi mi niyeti?
Bilmem. Bence henüz değil. Yani sırayla bu işler.
Sırayla mı? Ne sırası bebişim? Aa, senin dilinin altında bir şey var. Hı?
Açıklayayım mı?
Açıkla, açıkla, çok merak ettim.
Bu gece her şeyi anlatacağım. Kararlıyım.
Sen anlat, ben de anlatayım. Böyle ikimiz muhabbet edelim. 40 yılda beraber olmuşuz şurada. Hadi anlat.
Peki.
Oo, yavaş gitseydin ki.
Ablası evlenmeden hangi ciddi niyet Burhan Bey? Ay bundan sonra Burhan diyeceğim sana. Senin için de bir sakıncası yoksa bebişim.
Bebişim mi?
Sen bana derken iyiydi ama.
Ama ben onunla arkadaşlık olsun diye.
Burhan! Senin bu mahcup hallerine bayılıyorum. Böyle iceberg'in altından fışkıran bir magma tabakası gibisin.
Ne?
Bak böyle kızgın sulardan buz gibi kumlara atlayan bir yunus görüyorum sana bakınca.
Yunus. Aa, ama o sek içilmez ki ya Makbule Hanım.
Hanımı manımı bırak Burhan. Bugün duygularımı açıklayacağım sana. Aslı teşvik etti.
İyi halt etti. Bütün bunlar Aslı'nın başından mı çıktı yoksa?
Evet Aslı. Küçük aşkı meleğimiz mene mene mene. Gerçi çok minik sayılmaz ya. Bizim evdeki herkes ailedeki sulak yerde büyümüş. <laughs> Sacit hariç.
<laughs> Yani Makbule Hanım, bence bu sohbetin sonu iyiye doğru...
Konu açılmışken. Vücudumu beğeniyor musun Burhan?
Efendim?
Atletik yapılı kadınları beğeniyor gibi görüküyorsun. Yanlış mıyım? Bence bu senin taktiğin Burhan. Kendini böyle geri çekiyorsun ha. <laughs> Kendine böyle soğuk İngiliz erkeklerine mahsus bir hava veriyorsun.
İngiliz mi?
Hani İngilizce ders almıştık ya biz birlikte. Hani rol icabı karı koca ol...
Aa, bak tesadüfe bak, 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 bak. Seni gidi organize Burhan seni.
Ya vallahi de billahi de ya o konunun benimle alakası yok.
Sus, sus. Seni böyle görünce kafanda fütür şapka, elinde şemsiye. Ay dedim bak, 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 bak. Kendine şekil yapıyor dedi. <laughs> Kendine Hugh Grant yapıyor dedim.
Kendime ne yapıyorum ben anlamadım ya.
Hugh Grant var ya, oyuncu İngiliz. Onun stilini yapıyor dedim. O mahcup haller falan var. Ama bir şey değil mi? Sana daha çok yakışıyor Burhan.
Makbule Hanım ne kadar içtiğinizi bilmiyorum ama bence giderseniz çok uygun olur.
Hayır, bu akşam bitecek bu iş.
Anam ne işi ya?
Sen de açıklayacaksın duygularını. Aslı öyle dedi. Karşılıklı açılın dedi.
Ya ama siz çok açıldınız Makbule Hanım. Bir açılmaya devam ediyorsunuz. O Aslı'yı görsem zaten ağzını burnunu... Ana kapı çaldı, kapı.
Ay!
İyi günler.
Gaffur kardeşim ne iyi ettin de geldin. Ne iyi ettin, Allah seni gönderdi biliyor musun?
Ha bunu da bir tutturdunuz Allah Allah ya. Ben kendi olanaklarımla çöpe almaya geldim.
Gel içeri, önüne börek koyayım seni.
Yok çöpe alayım da.
Ya gelsene içeri, özledim seni ya. Lütfen içeriye gel, portakal var, portakal yersin, döke saça her yere.
İyi bir 5 dakika geleyim o zaman ben.
Hadi gel.
Kim geldi Burhan? Ha. <laughs>
Oo.
Ya Gaffur yesene kardeşim ya.
Yok başka zaman. Benim işim gücüm var Burhan.
Anlayışlı insanın da hali başka oluyor.
Ya kardeşim ya, Allah aşkına gel ya.
<laughs>
Yok Burhan. Ben anladım onu.
Ya bir şey anladığın yok, gelmek zorundasın yavrum.
Kanka inşallah başka zaman gelirim sen.
<laughs> Hadi. Ya gelsene.
Makbule'den hoşlanıyorsun.
Şerefsiz Adi. Şerefsiz. Beni böyle bırakamazsın. Beni burada yalnız bırakıyorsun Makbule'yle. Bunu yapmaman lazım.
Ay hiç gidip rahatsız etmesek mi çocukları be?
Canım dükkanda maç seyrediyor olacaklar. Biz de kapıdan yiyecekleri bırakıp gideceğiz. Oturup seyretmeyeceğiz ki.
Ay ben size bir şey söyleyeyim mi? Haklılar ha. 40 yılda bir erkek erkeğe oturup maç seyredecekler. Hakikaten rahat bırakalım. Ay bence de şekerim. Aa, hatta bir kıyak daha yapalım. Kıymalı börek götürelim. Aa, börek yok.
Ne oldu, yemişler mi?
Ay hayır, ben biliyorum böreğe ne olduğunu. Makbule abla Burhan'a götürdü kesin. Siz şimdi onları alın, yürümeye başlayın muhallebiciye. Ben Burhan'dan böreği alıp geliyorum. Tamam? Hadi orada görüşürüz.
Şu anda ne hissediyorsun Burhan?
Korku. Şu anda çok korkuyorum.
Korkman gereken tek şey kendi his ve duyguların Burhan. Ama korkma, ben senin yanındayım. Gel. Oh.
Ama ben sizden çok korkuyorum Makbule Hanım.
Hadi söyle.
Neyi söyleyeyim?
Beni seviyor musun?
Hayır.
Bir daha söyle.
Neyi söyleyeceğim anlamadım ki.
Bir daha söyle.
Söylersem bırakacak mısınız?
Bir daha.
Ya neyi söyleyeceğim bir türlü anlamadım.
Ben de seni sevgilim.
Ama Makbule Hanım, olaylar hiç istemediğim bir şekilde gelişiyor.
Al beni Burhan, al beni, al beni, al beni, al beni Burhan, Burhan.
Anam ortalığı yıkıyor ya.
Al beni, al beni, al beni, al beni.
Anam. Yavrum, ama yavrum, ama yavrum beni kurtarın. Beni ne yaptınız? Beni kurda kuşa yem ettiniz ama ne yaptınız bana?
Ay ne oluyor Burhan Bey?
Mahvettiniz beni. İçeride egzorsist var. Haberin var mı senin? Ha? Bu kızın içerisine kötü ruh girmiş. Kim çıkartıyorsa çıkarsın. Bu işin içerisine sen sustun, sen çıkartacaksın. Sen yaptın bunu. Kurda kuşa... Anam, bırak beni ya.
Al beni var, Aslı, hoş geldin.
Bıraksana beni. Aslı, bunu bana nasıl yaparsın yavrum? Yapma bir. Bir şey konuşuyorum burada. Kendimi oltanın ucundaki solucan gibi hissediyorum. Niye böyle hissediyorum? Ya bıraksana, nefes alamıyorum. Delirmiş bu. Kendimi niye böyle hissediyorum bilmiyorum. Bak Bilal balık burcunda olduğu için olabilir bu. Anam! Ya bıraksana diyorum. Oh!
Bence nişan hazırlıkları başlasın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.